Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynayacağız. Yani bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Free Fire oynayacağız. Haberiniz olsun. Yani şimdi videoya başladım. Uzun zamandır zaten video gelmiyor. Bazı işlemler vardı, onları halletmek zorunda kalıyordum. Telefon değiştirdim. Kayıt açma yoktu. O yüzden onu ayarlattım falan. Şimdi tekrardan kaldığımız yerden videolara devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Şurada dursun. Sesim geliyordur umarım. Öyle düşünüyorum. Çünkü. Neyse, videomuza devam ediyoruz. Bu aralar biraz var yani. Hadi inelim. Yani sesim biraz alçak olabilir. Sesi şeyden gelebilir, ablamın sesi. Tabii biz Kürt olduğumuz için Bakalım. Ablam var orada. Ya bu var ya, gitti kim bunlar çaldı, bir bok da yapamıyor. Kim bunlar yine yılmadan üçüncü klanı kurmayı başardılar. Kim bunlar biliyor yani, ben size mi başka?
Deploy, not a break, that's my strategy. Beast mode, scream foes, that's my rhapsody. Heart cold, sharp the time show, watch and fall a domino.
Şimdi onların klanına girmeyi Sorun yok,
We could a fun episode. Got it wrapped up in it
Teğmen abi. Tanıyanlar tanır.
With it for a while.
Kim bunların üçüncü klanı bu. Kim bunlar? Birle yazılıyor. Luis'i. Aynen öyle. Luis'i klan. Direkt kalk. Gerçek adı Miraç. Direx'in gerçek adı Miraç arkadaşlar. Olsun. Neyse, şimdi güzel bir dinamik diyorum ya. Arkadaşlar bu arada klanımızda alım vardır. Klana biz bekleriz. 10 seviyesi olanımızla kendisi bile gelebilir. Buna haberiniz olsun. Herkesi klanımıza bekleriz. Klan kimin diye sorsanız şey diyeceğim. Klan Black diye bir var ya az önce. O benim ablamın klanı. İşte Black benim ablam. Ablamın klanı. Öyle klanı alımımız vardır. Klanı herkes bekleriz ama karşı bayağı bir sağlam. Çoğunlukla oyuna odaklanacağım için kusura bakmayın.
Son setimi de ikinci fazla oynamadığım için bırakmadım. Bir saniye atlayacağım içeri. Neyse, ezan okuyor. Resulallah. Bakalım ama ben bu sefer tekrar maçladım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi videoma bir yıl önce attık. Yani bir 100 abone görelim artık. Yani alta belki ffemrah2 o da benim arkadaşımın. Arkadaşlar o hesabı takip ederseniz sevinirim. Yorumlara etiketleyebilirim, haberiniz olsun. Şöyle bir şey yapacağımı ilişkin sadece. Olsun. ffemrah2 hepsi küçük, hepsi birleşik yazılıyor. Bir de hepsi küçük. Hesabı takip ederseniz sevinirim. Arkadaşım da hesabı paylaşacağını söyledi. O yüzden yapacağını göremiyorum. Bak yani şerefsiz ya. İbne. Tam bir ibne. Kaç canı var bunun ya? Rahat 3-4 tane kafa yedi ya. Sana bak Allah'ım. Ben biraz sakin oynuyorum. Videoda 6 dakikaya gidiyor değil mi? Aynen öyle. Video 6 dakikaya gidiyor. Yapacak hiçbir şey yok. Gördünüz mü? Bile bile sakin oynuyorum. Yani mal ya. Bak ben Deagle'ı giderken işte gelip şey çekiyor ya ibne.